Bir de bu versiyonu var. Bu geçen yıl denenmiş, e, kesin sonuç alınmış versiyonu. sıfır beşlik pet şişelere iğne iyice böyle sıkıştırılıyor. Kapağı kapatılıyor. Bu kadar. Başka hiçbir şey yapılmıyor.
Onun biraz üstünde boşluk mu kalmış sanki?
Biraz boşluk var. Bir tane daha. Mümkün olduğu kadar sık, sıkı sıkı ağzına kadar doldurmak gerekiyor. Tamam, bu hazır. Bu kadar. Bunları ne kaynatıyorsunuz ne bir şey. Bu şekilde saklıyorsunuz. Hiçbir şey olmuyor.